Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit ve bugün sizlerle birlikte, evet, öncelikle videoya geçmeden önce ufak bir duyurumuz var. Önceki videoya herhalde 5 falan like geldi. Çok üzüldüm. Yani herhalde oyunu sevmediniz veya beni çok takip etmiyorsunuz. Anladım, sıkıntı yok. Sözlerimi de tutmadığım için herhalde beni takip etmiyorsunuz ama sözümde tuttum. 2 hafta oldu ve videomu atıyorum. İnternetli bir eve geldim. Zaten evimiz sayılır bura. Burada videomu çekeceğim. Evet, eğer bu videoya da bir 10-15 like gelmezse gene ben bir sürpriz oyuna daha başlayacağım. Sevilmediğini anlayacağım eyesi. Ama ben sözümde durdum. 2 hafta sonra video atacağım dedim, atıyorum. Öncelikle videoya geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi o zaman videomuza geçelim. Bu arada hava çok sıcak. Atlet gibi bir tişörtle geziyorum. O yüzden yargılamayın. Neden çıplaksın demeyeyim. Çıplak değilim çünkü bu tişört normalde. Yanımda da vantilatör var. Hadi geçelim videoya. Boş yaptık. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an 40 altınımız falan var. Bir Kreos daha oynayalım mı? Sizce ne dersiniz? Şu bölümü açmak için ne gerekti ya? Ben bence neyde oynayayım biliyor musunuz? Kabusta oynayayım, daha çok para kazanırım bence. Şu an kabusta herhalde. Ya da onu bunu boş verin, şeker mi şaka mı da kabusta oynarız. Şimdilik Kreos'la başlayalım. Ama reklam girerse diye durdurayım. Evet, haklıymışım. Reklam geldi, kapattım. Evet. Evet, atla. Devam et. Güzel. Lan ne getirmiş lan? Yok, reklam yapmıyoruz. Lan yere git. Tamamdır. Arkadaşlar. Şimdi şöyle koyduk mu başlayabiliriz. Öncelikle şuraya bakayım. Evet, burada çıktı. Şurada çıkabiliyor. Tamam. Oğlum, Kreos da çok kolay be. Kreos'tan da hiç zevk almıyorum. Bir Charlie falan. İyi çocuğu en sevdiğim. Çünkü ondan o daha da zor hepsinden. Daha hızlı koşuyor falan filan olsun. Ve biraz korkutuyor beni. Başkalarından hiç korkmuyorum. Evet, testere güzel. Üst kat için lazım olur. Şuraya bir lootlayayım. Çok güzel. Şu odaya geçmem yarım saat sürecek. Geldim. Şunu da al.
Anam lan Kratos geliyor. Ay aman umurumda değilsin Kratos. Umurumda değilsin. Geçti mi? Geçmiş evet. Şükür. Şükür abi. Şimdi ilk önce üst kata gidiyorum. Zaten önceki videodan amacı anlansındır. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. 7. Tamam. 7 tane bu kattan 7 tane çıkıyordu. Acaba üst katta mı alt katta mı? Risk aldım, üst kata çıktım. Güzel. Burada yok. Burada da yok. Evet burada var. Çok güzel. Şuraya gir. Şuraya da gir. Arkadaşlar bu kattan kaç tane çıkıyordu? 12 tane mi çıkıyordu? Şu mobizemi de şuraya al ya. Evet bu katı da lootladım. Şurayı al. Şimdi burayı açıyoruz. 4 tane kod mu? Evet anahtarı aldım. Güzel, çok kolay ortam. Lan şey neyse. Koş abi koş abi. Çok yavaşız abi. 4 dakika olmuş. Puh. 4 dakika ne ya? Evet. Oo, 2 tane. Şansımız çok yüksek. Bu neymiş lan? Burası çok gergin. Çok nefes. İşte zor nefes alıyorum. Bilmiyorum. İlk defa gördüm. Çok değişik. Neyse. Neyse. Göz. Göz. Arkadaşlar bir arkadaşım falan. Arkadaşım sayılır. Kuzenim sayılır pardon. <laughs> Ona oyunu gösterdim. O gözlere dört göz diyor. <laughs> Çatlak göz, patlak göz falan diyor. <laughs> Neyse en aşağıya atmadığı için biraz üzdü bu. Oy tamam tamam tamam, en üst katta galiba. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Orta kata git. Aa! Lan lan lan. Ay. Koş. Koş. Bu ne? Aa! Koş. Kaç. Kaç. Polisten kaçın. Ne oluyor lan? Destur Allah'ım. Kaç, Kratos geliyor. Kaç. Aa! Aa, kaç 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 kaç. Alamadım alamadım alamadım. Hayır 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 hayır. Şurada var mı? Aa var. Onu da alamadım. Aa!
Üf, yarım saat şimdi gene uğraşacağım ya. <laughs> Neyse bir el daha oynayayım. Üf. Bu neymiş ya? Ya aga maalesef yenildik. Maalesef, maalesef, maalesef. Her neyse bu videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Bak bitti. Ürün verdim zaten. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bum. Her zaman dediğim gibi desteğe çok ihtiyacımız var arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet ol. Yarın değil de haftada video atacağımı söylemiştim. Diğer haftayı bekleyin. O zaman video gelir. Görüşürüz. Sürpriz oyun da var. O zaman sürpriz oyunu herhalde atarım like al gelmezse çok. Tamam hadi görüşürüz. Boş yaptım.